Merhaba arkadaşlar. Uzak Antarktika buzullarında her yaz özel bir karşılıklı buluşma yaşanır. On binlerce penguen çifti okyanusları aşarak yuvalarına dönerken bir grup Çinli bilim insanı da her yıl söz verdiği gibi buraya gelir. Bu randevu otuz yılı aşkın süredir devam ediyor. Bugün bu dokunaklı bilimsel gözlem hikayesine birlikte yakından bakalım. Burası Antarktika'daki Inksberg Adası. Gördüğünüz bu açık sarı alan sıradan bir toprak parçası değil. Burası Adeli penguenlerinin binlerce yıl boyunca inşa ettiği yuva bölgesi. Dışkıları, zamanla ayrışan kalıntıları ve çakıl taşları bu benzersiz bölgeyi oluşturuyor. Her yıl otuz binden fazla penguen çifti Güney Okyanusu'ndan buraya göç ederek yuva kurma, eş bulma ve yavru büyütme döngüsünü tamamlıyor. Peki bilim insanları neden bu penguenleri binlerce kilometre öteden gelip izliyor? Çünkü onların özel bir statüsü var. Antarktika ekosisteminin biyolojik göstergeleri. Tıpkı ormandaki ağaç kakanların ağaçların sağlığını yansıtması gibi penguenler de okyanus ve iklimdeki değişimlere karşı son derece hassastır. En ilginç olanı ise bilim insanlarının her penguenin kendine özgü bir karakteri olduğunu keşfetmesi. Araştırma ekibi ilginç bir çiftten şöyle bahsetti. Baba son derece ürkekti. En ufak bir seste kaçmak istiyordu. Anne ise tam bir güçlü kadındı. Araştırmacılar yaklaştığında cesurca karşı koyuyordu. İşte tam da bu birbirini tamamlayan çift iki sağlıklı yavruyu yetiştirmeyi başardı. bin dokuz yüz doksanlardaki elle tutulan kayıtlardan bugün dronlarla yapılan hava çekimlerine ve yapay zeka destekli tanımaya kadar Çin'in kutup kuşları araştırmaları otuz yılı geride bıraktı. Bugün bu kıymetli Asya perspektifi verileri uluslararası veri tabanlarına aktarılıyor ve küresel kutup yönetimine Çin'in katkılarını sunuyor. Önümüzdeki yılın Şubat ayında bu neslin penguen yavruları kanatlanacak ve ebeveynleri ile birlikte yeniden denize dönecek. Çinli bilim insanları da bir sonraki yaz yine söz verdikleri gibi buraya gelecek. otuz yılı aşan bu buzullardaki nöbet, yaşama saygının, doğaya duyulan huşunun ve insanlığın ortak yuvamızı korumak için verdiği sessiz bir yeminidir. Sence penguen ailesinde yavru bakımı işinde baba mı yoksa anne mi daha başarılı? Görüşünü yorumlarda paylaş. Görüşürüz.